Çok güzel kahve içilir orada, böyle oturup bir kahveni yudumlamak. Kitap okumak çok keyifli olacak diye düşünüyorum. Direkt olarak bir portreden alınmış gibi pencerenin önüne o manzarayı koymuşlar. Bizim için çok büyük bir nimet yani. Burada bizim hedefimiz beş yüz tane konut yapmak. Şu anda yeni projemizle beraber doksan sekiz konutumuz olmuş oluyor. Yani bu beş yüz nedir? Yani bu ticari bir hedef değil. Ya bu şu şöyle bir hedef. Burada beş yüz tane ailenin yaşamaya katılması. Yaz dönemlerinde gelmesi, gelmediği zaman kiraya verebilmesi. O kiraya gelen insanların turist olarak burada ada kapasitesinde zaten otellerle ilgili bir sıkıntı var. Onun çözümlenmesi. Ya burada böyle bir yeni kültürlerin buraya sanki bir aşısı gibi düşünmek lazım. Bu adada hakikaten yeni kültürleri de kabul edebilecek nadir adalardan bir tanesi. Genellikle muhafazakar olur. Adalar daha korunma duygusu içerisinde olur. Burada öyle bir şey yok. Yani insan var burada. İnsanlar var ve çok sevebileceğiniz insanlar var. Ve biz bu insanlarla yaşamaya başladık burada. The Life Beyond the Wall, yani yaşam duvarların ötesinde. Yani ben benim yazdığım bir şeydi bu, insanlarla alakalı. Ya mimar önce duvarları çiziyor ama aslında duvarları çizerken tasarladığı şey o boşluklar. Boşlukları tasarlıyor. Çünkü insanlar duvarların içinde değil, o boşluklarda yaşıyorlar. Yani yaşam alanları kuruluyor. Biz dedik ki bu adada duvarın da ötesinde bir hayat var.